Burası.
Evet.
Burada çok var ama şey isteyen.
Evet.
Gerçi.
Herkese iyi akşamlar.
Evet, rakibimizi aslında şöyle söylemek gerekiyor. O kadar çok maç oynuyoruz ki üst üste. Bir rakipten bir rakibe, bir rakipten bir rakibe. Bugün yani rakibimizi aşağı yukarı ne oynayacağını biliyorduk. Bununla ilgili çalışmalarımız oldu. Önde nasıl karşılayacağız, arkadaki rakibimizin hareketlerine nasıl cevap vereceğiz. Maçın başını çok iyi başlamadık. Rakibimiz de burada zaman zaman baskıları oldu. Devamında bunu doğru bir şekilde kırdık. Hem pas trafiğimiz hem orta sahadaki hareketliliğimiz. Yani Icardi'nin de gelip pasa katıldığında, orada bağlantı oyuncusu olduğunda bunu çözdük ve Kerem'in golüyle öne geçtik. Devamında yine aslında rakip yarı sahada etkili şekilde hücumlarımız oldu. Burada belki doğru sonlandırsak, son pasları doğru versek veya birebir oyunları daha doğru oynasak ikinci golü bulma şansımız çıkabilirdi. Rakibimiz oyun içerisinde tabii ki savunma arkasına koşuları ve uzun pasları çok fazla tercih etti. İkinci yarının başı duran top sonrası çok erken bir gol yedik. Devamında öne geçtik. Aslında yani maçın daha çok bizim istediğimiz gibi gitmesini düşünürken çok hızlı bir şekilde gördüğümüz kırmızı kart, arkasından yediğimiz gol. 2-2 sonrası hem 10 kişi yaklaşık 18 dakika 10 kişi oynadık. Ama bunu oyun içerisinde çok hissettirmedik. Yani benim açımdan güzel olan 10 kişi kalsak bile sanki 11'e 11 gibi oyun içerisinde hem hücum yaptık. Zaman zaman tabii ki savunmada da pozisyonlar verdik. Kazanma adına yaptığımız aksiyonlar vardı. Devamında rakibimize verdiğimiz pozisyonlar vardı. 10 kişi kaldıktan sonra rakibimizde oyun daha dengelendi. Daha hücuma yaptığımız hamleler, değişiklikler. Tabii ki çok önemli bir kurtarış var Muslera'dan. Onu da atlamamak gerekiyor ve son dakika Barış'ın taşıdığı çok gerçekten maçın 90. dakikası, yani birçok yeri değiştirdi Barış. Savunmada oynadı, önde oynadı ve 90. dakika önemli bir top taşıdı. Ve önde iki forvete dönmüştük. Orada Carlos'un savunmayı bağlaması, Icardi'nin attığı çok önemli bir gol. Bugün bizi buradan galip ayrılmamıza sebep oldu ve bunun tabii ki mutluluğunu yaşıyoruz. İkinci maçın avantajımız oldu. Rakibimizin eksikleri olacak. 3 tane eksiği var. Bizim Victor cezalı duruma düştü. Özellikle savunmada tabii ki sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz. Burada da Kaan'ın da oyun içerisinde sakatlığı oldu. Devamında Abdülkerim'i aldık. Uzun zamandır oynamamıştı. Aslında belki bugün bir sıkıntı olmasa Kaan devam edebilse Abdülkerim'i de çok oynatmayı düşünmüyorduk ama mecburen bu hamleyi yaptık. Baktığımızda zorlu bir fikstür. Tabii ki kadro anlamında da özellikle savunmada bu sıkıntıları yaşadığımız dönemde önemli bir galibiyet oldu. Ama bunu çok çabuk unutup lig maçına hazırlanacağız. Tabii ki rakibimiz bize göre daha fresh bir şekilde çıktı, daha dinlenmiş bir şekilde çıktı.
Tabii ki ritim yakalamak da farklı bir şey. Ama baktığımızda özellikle yani bize karşı bu maçları da tabii ki çok daha iyi oynamak isteyen rakipler var karşımızda. Onlar için Avrupa'da çok da genç bir takım. Avrupa'da kendisini göstermek, takımın buradaki motivasyonu, bu maçlara hazırlanması, gruptan çıkmış bir takım. Tabii ki onların hedefi de bizi elemek. O yüzden ikinci maç daha da zor olacak. Ama en azından bizim için avantaj, rakibimizi şu anda daha iyi tanıyoruz. Neler yapacağını daha iyi biliyoruz. Ve burada da bizim daha hazır bir halde rakibimizi daha iyi tanıyarak bu maça çıkmamız gerekiyor. Bu maçın analizini yapacağız. Burada da ikinci maçın bizim için yani kazanarak gitmek özellikle çok önemliydi. Bence kazanarak gittiğimiz için bu anlamda şanslıyız. Şöyle tabii ki yani hem maç öncesi buna hazırlanıyoruz bir kere. Yani özellikle sağ bek mevkinde Kaan da oynuyor ama ağrılarla oynuyor. Kaan'ı idareli kullanıyoruz. Antrenmanlarda da idareli kullanıyoruz. Bugün de çıkmak zorunda kaldı. Yani orada ne yapabiliriz? Abdülkerim'i alıp Davinson'u yine rakibin 3-4-3 oynadığını düşünerek özellikle biz de rakibi karşılarken 3-4-3 şeklinde baskılara gittik. Orada da Davinson'u bugün kullandık. Berkan bence iyi bir oyun ortaya koydu. Yani oraya alışıyor ve top bizdeyken de oyun kurmada da top rakipteyken de doğru şeyler yaptığını söyleyebilirim. Yani elimizdeki oyuncularla burayı kullanacağız. Yani Barış'ı biliyorsunuz sağ bek, sol bek her yerde kullanıyoruz. O da oynadığı zaman en maksimumunu veriyor. Yani Galatasaray'ın başarısı için, takımın başarısı için bu birlik olmak çok önemli. Oyuncuların odaklanması çok önemli. O yüzden bütün oyuncuları her yerde kullanabiliriz. Yani bir sonraki maç tabii ki yani bir kanat oyuncusunu da bek gibi kullanabiliriz. Yani mecbur kaldıkça burada çareler üreteceğiz. Mauro ile konuşmadım ama tabii ki gol atmak önemli. Yani her oyuncu için önemli ama santrafor için daha iyi önemli, daha çok önemli. Geçen maçta da söyledim. Yani ona daha çok top getirmemiz gerekiyor. Bugün bir tane direkten dönen top oldu, bir kafası oldu ve üçüncü de golü attı. Oyun içerisinde onu daha net pozisyonlara sokmamız gerekiyor. Burada da tabii ki yani onun çevresinde oynayan oyuncuları daha etkili bir şekilde kullanacağız. Berkan'a gelince ben de yani Berkan'ın oyunundan memnunum. Bugün tabii ki rakibi karşılarken, baskılara giderken kanat bekine Berkan'ı gönderdik. Burada zaman zaman doğru baskılar yaptı. Oyun kurmada bence bizi Kaan ve Berkan bizim için iyi bir opsiyon oldular. Çünkü iki tane orta saha özellikle ayakları iyi olan oyuncu. Onların çevresinde de pas bağlantısı doğru bir şekilde yaptığımızda oyun kurmaya, hücuma da katıldı. Yani Berkan yine Barış gibi 90 dakika gidip geldi. Bence iyi bir oyun ortaya koydu. Ya şöyle tabii ki yani bu benim isteğim değil. Hem camianın hem başkanımızın, yönetim kurulumuzun hepimizin ortak isteğiydi. Bir an önce o mevkilere getirebilmek, oyuncu getirebilmek.
Ama bir yandan da orada biz kendi opsiyonumuzu da yarattık sol bekte. Sağ bek beklentimiz daha farklıydı. Tabii ki Serge Aurier'in özellikle finalden sonra hızlı bir şekilde getirip bugün kadroya almak istiyorduk ama final maçında yaşadığı bir adele ağrısı özellikle maçın ilk yarısında başlamış. İkinci yarı yaklaşık bir 30 dakika o şekilde oynamış. 7 tane de maç oynadılar aslında. Çok da fazla maç oynadılar. Burada da şu an buraya sakat olarak geldi ve ikinci derece bir zorlanması var. Onun da ne kadar sürede döneceğini 2 hafta mı 3 hafta mı bilmiyoruz. Doktorumuz bununla ilgili açıklama yapacak ama tabii ki beklentim benim onu bu maçta kadroya alıp lig maçında oynatabilmekti. Ama bu olmayacak ama onun yerine olacak arkadaşlarımız var. Yani kendi işimizden buraları kapatıyoruz, çözümler üretiyoruz. Bunları hiç dert etmeden, sorun etmeden yolumuza devam edeceğiz. Yani çok fazla bu konuyla ilgili söyleyecek bir şey yok. Yani iyi niyetli transferimizi yaptık. Sol bekte Avrupa'dan sonra almak zorunda kaldık. Derike de bu maçta, önümüzdeki maçta tabii ki o da bizim için bir opsiyon olacak bu sefer. Şöyle tabii ki yani çok rotasyonla ilgili bir şey demeyeyim. Yani bütün oyuncularımız zaten bizim ana oyuncular. Hepsi ilk 11 oyuncusu. Kim oynarsa oynasın, kim başlarsa başlasın en iyisini yapacağını düşünüyorum. Aslında takıma bakacağız. Yani yarın öbür gün takımı göreceğiz. Ondan sonra maç için karar vereceğiz pazar günü için. Yani stadın zeminiyle ilgili de çok fazla bir şey artık söylemek istemiyorum. Yani ne olursa olsun gidip orada kazanmak için oynayacağız. Ama yani bu bir marka değeridir. Süper Lig'in marka değerini yükseltmek de Türkiye Futbol Federasyonu'nun görevidir. Maalesef bununla ilgili net bir şey yapılmıyor. Sahalarla ilgili net bir şey yapılmıyor. Bu da tabii ki yani Türk futbolu açısından üzücü. Biz yani şu anda yayın ihalesini konuşurken sahaların bu durumda olması aslında yani sizin talep ettiğiniz paraları da gerçekçi sunmuyor. Yani biz belli paralar talep ediyoruz, şey yapıyoruz ama sizin oynadığınız zeminler tarla gibi. O zaman yani bu marka değeri de bu anlamda çok büyük zarar görüyor. Yani çok çalıştı, çok mücadele etti. Hem savunma görevini yaptı hem hücumda destek oldu. Tabii ki oyuncularımızın özgüvene ihtiyacı var. Yani onları desteklemeye ihtiyacı var. Hepimiz yani Kerem çok önemli bir oyuncu. Bugün de çıkana kadar bence çok önemli arkadaşlarına pozisyonlar hazırlamaya çalıştı. Yine yani en çok yaptığı Icardi'ye çok net bir ara pası verdi. Onun yanında ikinci yarı daha da hem sağa doğru da zaman zaman kıvrılarak yaptığı işler oldu. 10 kişi kaldıktan sonra hem hücum hem savunma ikisini de yapmaya çalıştı. Yani Kerem'in performansından çok memnunum. Tabii daha iyi olacak. Yani Özgüven ihtiyacı var, oynamaya ihtiyacı var. Takım kazandıkça da hepsinin özgüveni daha çok artacak. Mauro'nun bağlantı oyuncusu olması önemliydi. Orada da hem Kerem Aktürkoğlu hem tersten Barış'ın da savunma arkası koşuları. Yine Kerem de orada boş bir yol buldu kendine. Yani bazen Kerem'i pasta da, Demirbay'ı orada pasta da kullanabilirdik ama çok net bir şekilde bomboş çıktı. Rakibimizin adam adama takipleri olduğunu biliyorduk. Orada da tabii ki analizimizde de bu zaman zaman çıkmıştı. Yani orada doğru işler yaptık. Devamında da önü açıldı ve güzel bir gol attı. Çünkü Kerem'in özellikle net vuruşları var. Kerem'i daha çok önde kullanmamız gerekiyor. Zaman zaman bazen Torreira ikisi de oyun kurmaya gelince bizim ofansif anlamda daha önde azalmamızı zaman zaman sağlayabiliyor ama öne doğru da gittiğinde ikinci yarıda gitti yine bir tane yine yaptığı orta vardı. Kerem'in hücuma destek vermesi, gole yakın olması da bizim için önemli. Biz tabii ki Muslera Galatasaray için çok önemli. Uzun yıllardır Galatasaray'ın başarılarında hep rol aldı. Hem takım kaptanı hem kaleci olarak önemli bir rolü var. Hepimizin isteği Muslera'yla tabii ki devam etmek. Kulübün de isteği. Muslera da bizim için çok önemli, çok değerli. Bunun ne kadar önemli olduğunu her maçta gösteriyor. Ligde de bunu gösteriyor, Avrupa'da da bunu gösterdi. Dediğim gibi isteğimiz onunla devam etmek.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.